Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Eda ve Serkan'dan gelen çok güzel, romantik ve eğlence dolu bir görüntünü sizler için paylaşmaktayız. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi ikinci bölüm ve muhteşem bir kareni sizler için paylaşmış olduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Serkan Bolat ve Eda Yıldız'ın oldukça güzel bir sahnesini sizler için görüntüledik. Umarım görüntüler çok hoşunuza gitmiştir ve yirmi ikinci bölüm sahneleri, e, muhteşem fragman karelerini sizler için paylaşmaktayım. Kerem Bürsin ve Hande Erçel oyunculuğu her zaman bir numara olmuştur. Sen Çal Kapımı dizisiyle de yine başarıda zirveye doğru gitmeyi başarmıştır. Hoşça kalın arkadaşlar.